Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Arkadaşlar patates haşladım. Patatesler de tazeymiş. Kavuracağım, soyacağım. Ezeceğim, kavuracağım. Burada da ev makarnası var. Ondan da yoğurtlu çorba yapacağım arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Buradan tüm takipçilerime selam söylüyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hiçbir kötü yorum yazmıyorsunuz. Çok güzel yorumlar alıyorum. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bana destek olan olmayan tüm arkadaşlardan Rabbim razı olsun. Arkadaşlar su kaynadı. Yoğurtlu çorba yapacağım. Ev makarnasıyla. Soydum arkadaşlar.
Arkadaşlar, çorbanın yoğurdunu çırpıyorum. Bir yumurta koydum, bir kaşık un koydum. Bir de kendi yaptığım yoğurt, ev yoğurdu. Burada da sosunu yapacağım arkadaşlar. Nane koyacağım, biraz da toz biber. Sosunu da yaptım arkadaşlar. Nane koydum, biraz da toz biber koydum. Çorbanın sosu. Arkadaşlar, çorbam kaynadı. Tuzunu koyuyorum. Mis gibi çorba oldu. Arkadaşlar, patatesi kavuracağım. Bir tane soğan doğradım. Biber salçası koydum arkadaşlar.
Patatesini koydum arkadaşlar. Birazcık su koyacağım. Sıcak su. Çorbamız pişti. Kavuracağım biraz. Kavruldu arkadaşlar bu da. Arkadaşlar, çok az tavuk kıyması vardı. Küçük oğlum köfte istedi. Ona birkaç tane köfte yaptım. Ekmek içi koydum. Bayat ekmek içi. Sarımsağını, soğanını, maydanozunu, yumurtasını hepsini bolca koydum. Kaç tane şey çıktı. Çok azdı kıyma. Köfteleri de koydum arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomu kapatmak istiyorum. Sizi daha fazla meşgul etmemek için. Bütün takipçilerime buradan selam söylüyorum. Hepinizden Allah razı olsun güzel yorumlarınız için. Yemeklerimi de göstereyim son defa. Kanalıma destek olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.